سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Handen birinci kitaptan Dersi Devazde 12. ders دوست قدیمی من, Benim eski arkadaşım başlıklı okuma parçasını ve onunla ilgili alıştırmalardan birer örneği takdim etmeye çalışacağım. Şimdi önce metni bir okuyup açıklayayım. Ardından da alıştırmalara geçelim. Evet, başlığımız دوست قدیمی من. Benim eski arkadaşım. Hepsinin arasında da bir izafet bağı var. Zehra Kurbani, isim soy isim. دوست قدیمی من است. Benim eski dostumdur, eski arkadaşımdır. Kadimi, eski. ما, biz, 20 sal piş, 20 yıl önce, bahem, birbirimizle, aşina şodim, tanıştık. Aşina şoden, tanışmak. An mevki, o vakit, o zaman, men ve Zehra, ben ve Zehra, 10 sale budim, 10 yaşındaydık. Yani men ve Zehra ikisi beraber tabi biz hükmünde olduğu için yüklemimizde çoğul geldi. Zehra der hemsayegiye ma, bizim komşuluğumuzda, yani bize komşu olarak zindegi mikert, yaşıyordu. Zindegi kerden yaşamak. Hemsayegi de komşuluk, yani bizim komşuluğumuzda yaşıyordu demek. Ne demek? Yani bize komşu olarak yaşıyordu. Bizim komşumuzdu. Men ve Zehra, benim ile Zehra, bahem, birbirimizle ya da birlikte, ve medrese-i iptidai, ilkokula, medrese-i iptidai ilkokul, ve medrese-i iptidai ilkokula mireftim, gidiyorduk. Medrese-i rahnemai, ortaokul ve debiristani mahem ve lisemizde, burada ma var tabi bizim ortaokul ve lisemizde yeki but, aynıydı. Yeki but yani birdi, aynıydı anlamında. Men, ben, ba'dez diplom, diploma aldıktan sonra yani mezun olduktan sonra izdivaç kerdem, evlendim.
Men ve hemserem, ben ve eşim, be şehri digeri reftim. Bir başka şehire gittik. Men ve Zehra, ben ve Zehra, diger, artık, yek digerra, birbirimizi mülakat ne kerdim. Görmedik, birbirimizi görmedik ya da birbirimizle görüşmedik. Mülakat kerden görüşmek, bir araya gelmek. Men pes az izdivaç, evlendikten sonra sahibi du ferzend şudem. İki çocuk sahibi oldum. Ferzend çocuk, kız ya da erkek. Duhteri men, benim kızım, danişamuzi evveli rahnumai est. Ortaokul bir öğrencisidir. Yani ortaokul birinci sınıf öğrencisidir. Piseri men, benim oğlum, danişamuzi devvumi iptidai est. İlkokul ikinci sınıf öğrencisidir. Anha, onlar, her du, her ikisi, onların her ikisi, şagirdi evvel hestend. Yani birinci öğrencidirler. İlk sırada gelen öğrencidirler. Anha, onlar, be dersu medrese, ders ve okula karşı alakadarend, ilgilidirler. İlgileri vardır onların. Men hem, ben de tasmim giriftem, karar verdim ve danişgah berevem. Üniversiteye gideyim. Yani üniversiteye gitmeye karar verdim. Böyle tasmim giriften diye bir ana temel cümlecimizin yüklemi geldikten sonra yan cümleciyi böyle geniş zaman istek kipinde geliyor ve çoğunlukla mastar olarak tercüme ediliyor. İmsal, bu sene der imtihani konkor, üniversite giriş sınavına şirket kerdem, katıldım. Şirket kerden derle kullanılıyor ve EA diye tercüme ettik. Men, ben, der rişte-i riyazi, matematik bölümüne kabul şodem, kabul edildim. Kabul şodene yine bakın burada der ile kullanıldı ama EA diye tercüme ettik. Diruz, dün, bername-i nimsali evvelra, birinci yarı yıl programını, bername program, nimsal yarı yıl, bema bize ilan kerdend, duyurdular.
Nami üstadhay khodra, kendi hocalarımızın adını handem okudum. Evvelin kilasima, bizim ilk dersimiz, burada kilas ders anlamında, evvelin de ilk, birinci. Bu şekilde evvelin şekline geldiği zaman esre almıyor. Bain ustad bu. Şu hoca ile idi. İlk dersimiz şu hoca ile idi. Doktor Zehra Kurbani. Doktor Zehra Kurbani ileydi. Eknun, şimdi men ve Zehra, ben ve Zehra si sale hestim. 30 yaşındayız. Burada sale yaş anlamında. Doktor Zehra Kurbani, Doktor Zehra Kurbani, Üstad-ı Danişgah est. Üniversite hocasıdır. Üstad-ı Danişgah est. Men danişçuyi sali evveli rişteyi riyazi hestem. Ben matematik bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Danişçu yine öğrenci anlamında, hasreten üniversite öğrencisi. Rişte bölüm, riyazide matematik. Evet değerli arkadaşlar, konunun anlaşılmasıyla ilgili bölüm var burada. Elif, derki matlap, konunun anlaşılması. Der murabbe-i durust, doğru kutuya, doğru kareye. Alameti zerder, çarpı alameti beguzarit. Bırakınız. Yek. Men ve Zehra, ben ve Zehra der medrese, okulda çe rabita daştim. Ne ilgimiz vardı yani bizim ilgimiz neydi? Benim ile Zehra'nın okuldaki ilgisi neydi? Ne gibi bir ilgimiz vardı? Hem kilas budim, sınıf arkadaşıydık. Muallim ve şagirt budim. Yani birimiz öğretmen, birimiz de öğrenciydi. Tabii metne bir bakalım hemen. Metne dönüş yapalım. Yani burada bakın nedir mesela? Bahem ve medrese-i iptidai mireftim, medrese-i rahnumayı ve debiristan-ı mahem yeki but. Yani bunlar sınıf arkadaşı. Bahem ve medrese-i iptidai beraber ilkokula gidiyorlar. Ve bunların tabi yaşları da ma 20 sali piş bahem aşina şodim. Men ve Zehra 10 sale budim. İkimiz de 10 yaşındaydık. Yaşıt olduklarına göre sınıf arkadaşı durumundalar. Buna göre doğru seçeneğimiz burada hem kilas budim. Evet.
Kudam şekil durust. Hangi şekil doğru ve kudam şekil nadurust est. Hangisi yanlıştır? Evet, birincisine bakalım. Bir kadın, iki tane çocuğu var. Tabii kadın evlenmişti. İki çocuğu, bir oğlan bir kızdı. Burada iki tane oğlan çocuğu gözüküyor. Dolayısıyla nadurust anlamında, yanlış anlamında nun harfini buraya bırakabiliriz. Evet, dil bilgisi bölümü destur. Ziri guzine-i durust, doğru seçeneğin altına guzine seçenek hat bekeşid. Çizgi çekiniz, yani doğru seçeneğin altına çiziniz. Yek. İmruz, ruzi, du ya da duvum, ikisinden birini seçmemiz lazım. Mihrest. Tabii Mihr bir ay ismi. Yani bugün Mihr ayının ikisidir diyeceğimizde sıra sayı sıfatıyla söylememiz lazım. Bu yüzden duvum şeklinde olmalı. Du şeklinde değil. Mesela diğerinde Dovre-i Debiristan, lise dönemi, çehar ya da çeharum. Çehar 4 demek. Çeharum dördüncü. 4 yıl tul mikeşe. Tabi süre, tul keşiden bir süre olarak çekmek. 4 yıl sürüyor, 4 yıl çekiyor anlamında. Yani dördüncü yıl sürüyor diyemeyeceğimiz için burada çehar doğru seçenek. Tabi çeharın sonundaki mim inci ıncı anlamında sıra sayı sıfatı yapıyor. Du ise duvum şeklinde geliyor. Diğer sayılarda da tabi sonunda mim var. 1 ve 2'de durum farklı. Evet değerli arkadaşlar, bir diğer bölüm vajegan yani kelimeler. Ne istiyor burada? Kelime-i münasipra, uygun kelimeyi dercayı hali, boş yere benivisit yazınız. Kelimelerimiz kabul yani sınavı geçmek, farigi tahsil mezun olmak, zirenk, zeki, merdut sınıfta kalma, tecdit bütünleme, dovre dönem, tembel, tembel Türkçe'de kullandığımız gibi, şirket, katılmak. Hemen bunu buraya yazalım. Tabii bunlar bu şekilde numaralandırılmış ve buradaki bu boşluklara hemen şöyle aşağıya doğru da göstereyim. Boşluklara uygun, resme uygun bir şekilde ve cümleye uygun bir şekilde bunları yerleştirmemizi istiyor. Evet değerli arkadaşlar, Handen birinci kitaptan Dusti Kadimi Men, Benim Eski Arkadaşım başlıklı okuma parçasını burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Bi ümmidi didar, Hoda nigehdar.